Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yedinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde sınıflandırmayı anlatacağız. Başlayalım. Arkadaşlar sınıflandırmaya geçmeden bir iki tane bilgi verelim. Kadrosuz memur çalıştırılamaz. Yani kadro verilmeden hiçbir kişi memur olarak görevlendirilemez. Bu kadrolar da Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde gösterildiği şekilde düzenlenir. Evet. Şimdi de bu kanuna tabi kurumlarda çalıştırılan memurların sınıflarına baktığımız zaman toplamda on iki tane sınıfımız bulunmaktadır. Bunları hızlı bir şekilde baştan sona okuyalım. Genel İdare Hizmetleri sınıfı, Teknik Hizmetler sınıfı, Sağlık Hizmetleri ve Yardımcı Sağlık Hizmetleri sınıfı, Eğitim ve Öğretim Hizmetleri sınıfı, Avukatlık Hizmetleri sınıfı, Din Hizmetleri sınıfı, Emniyet Hizmetleri sınıfı, Jandarma Hizmetleri sınıfı, Sahil Güvenlik Hizmetleri sınıfı, Yardımcı Hizmetler sınıfı, Mülki İdare Amirliği Hizmetleri sınıfı ve Milli İstihbarat Hizmetleri sınıfı olmak üzere toplamda on iki tane hizmet sınıfımız bulunmaktadır. Şimdi bunları teker teker ayrıntılı olarak açıklayalım. İlk olarak Genel İdare Hizmetleri sınıfı. Genel İdare Hizmetleri sınıfı bu kanunun kapsamına giren kurumlarda yönetim, icra, büro ve buna benzer işleri yapan memurların bulunduğu bir hizmet sınıfıdır. Evet arkadaşlar, yani masa başı yönetim ve büro işlerini yapan memurları kapsamaktadır. İşte nüfus memurluğunda çalışan bir evrak memuru bu e, Genel İdare Hizmetleri sınıfına girmektedir. Bu sınıf bu kanunla belirlenen diğer hizmet sınıflarına girmeyen memurları kapsamaktadır. Evet, yani diğer sınıflara işte mesela öğretmen eğitim öğretim hizmetleri sınıfına girmektedir. Doktor işte sağlık hizmetleri sınıfına girmektedir gibi e, hizmet sınıflarımız burada bulunmaktadır. Bu hizmet sınıflarına girmeyen, bu kanunda belirlenen hizmet sınıflarına girmeyen ofis işi yapanlar bu sınıfa girmektedir. Devlet kurumlarında evrak işleri, yazışmalar, dosyalama ve idari işlemlerin düzenli şekilde yürütülmesini sağlar. Özetle devlette başka bir hizmet sınıfına girmeyen ve masa başında büro işi yapan herkes genel idare hizmetleri sınıfındadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız teknik hizmetler sınıfı. Teknik hizmetler sınıfı devlet kurumlarında meslekleriyle ilgili teknik görevleri yapan memurların bulunduğu bir sınıftır. Evet arkadaşlar, teknik bilgi ve beceri gerektiren görevleri yapan kamu personeli bu sınıfta yer almaktadır. İşte örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü'nde görev yapan bir inşaat mühendisi bu sınıfa girmektedir. Bu sınıfa yüksek mühendis, mühendis, mimar, jeolog, hidrojeolog, hidrolog, jeofizikçi, fizikçi, kimyager, matematikçi, istatistikçi, yöneylemci gibi teknik uzmanlık alanlarında çalışanlar girer. Devam ediyoruz. Ayrıca öğretmenlik bölümü mezunu olup öğretmenlik dışında teknik işlerde çalışanlar, Şehir plancısı, eksperler, fen memurları, tekniker ve teknisyenler gibi en az orta derecede mesleki eğitim almış kişiler de bu sınıfa girer. Evet arkadaşlar, teknik eğitim almış ve teknik görev yapan diğer kamu çalışanları yine bu sınıfa girmektedir. İşte lise elektrik mezunu, lise elektrik bölümü mezunu bir teknisyen devlet hastanesinde cihaz bakımında çalışıyorsa teknik hizmetler sınıfında yer almaktadır. Özetle devlette teknik bilgi gerektiren iş yapan herkes teknik hizmetler sınıfındadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız sağlık hizmetleri ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı. Sağlık hizmetleri ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı sağlık alanında mesleki eğitim almış ve bu alanda çalışan memurları kapsayan bir hizmet sınıfıdır. Evet, bu sınıf sağlıkla ilgili eğitim almış ve kamu kurumlarında sağlık görevi yapan kişileri içine almaktadır. Bu sınıfa kimler girmektedir? Tabip, diş tabibi, eczacı, veteriner hekim, fizyoterapist, tıp teknoloğu, ebe, hemşire, sağlık memuru, sosyal hizmetler uzmanı, biyolog, psikolog, diyetisyen, sağlık mühendisi, sağlık fizikçisi ve sağlık idarecisi gibi meslekler bu sınıfa dahildir. Devam ediyoruz. Ayrıca anestezi ve röntgen teknisyenleri, laboratuvar personeli, çevre sağlığı ve toplum sağlığı teknisyenleri, sağlık savaş memuru ve benzeri tüm sağlık personeli de bu sınıfta yer alır. Evet, yani sağlık alanında destek hizmetlerde çalışan personeller de bu sınıfa girmektedir. Özetle sağlık işini yapan ve sağlık alanında eğitim almış herkes sağlık hizmetleri sınıfındadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırma eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfı. Eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfı bu kanuna dahil kurumlarda eğitim ve öğretim işiyle görevlendirilen öğretmenleri kapsayan bir hizmet sınıfıdır. Evet, bu hizmet sınıfı yalnızca öğretmenlik yapan kamu görevlilerini kapsamaktadır. Özetle öğretmenlik yapan herkes, kamu kurumunda öğretmenlik yapan herkes eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfındadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız avukatlık hizmetleri sınıfı. Avukatlık hizmetleri sınıfı devlet kurumlarında avukatlık yapan ve özel kanunlara göre avukatlık ruhsatı olan memurları kapsamaktadır. Evet, yani devlet adına hukuki temsil yapan ve avukatlık belgesi olan memurlar bu sınıfa girmektedir. Bu sınıfa baroya kayıtlı olan ve kurumları mahkemede veya diğer yargı yerlerinde temsil etme yetkisi bulunan avukatlar dahildir. Evet, baroya kayıt zorunluluğu vardır. Temsil yetkisi olan, yani dava açma ya da savunma yapabilen avukatlar bu kapsama girmektedir. Özetle devlet için mahkemede avukatlık yapan herkes avukatlık hizmetleri sınıfındadır diyoruz. Geldik din hizmetleri sınıfına. Din hizmetleri sınıfı özel kanunlara göre farklı seviyelerde dini eğitim almış ve dini görev yapan memurları kapsamaktadır. Evet, bu sınıf dini eğitim almış ve kamu kurumlarında dini hizmet yürüten personeli kapsamaktadır. Bu sınıf Devlet kurumlarında imamlık, müezzinlik, vaizlik gibi dini hizmetleri yerine getiren personeli içermektedir. Özetle camide veya kurumda, yani sadece cami değil kurumda da, yani farklı bir kurumda da olabilir. Camide veya kurumda dini görev yapan herkes din hizmetleri sınıfındadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız Emniyet Hizmetleri sınıfı. Emniyet Hizmetleri sınıfı özel kanunlara göre polislik ve emniyetle ilgili görev yapan memurları kapsamaktadır. Evet, bu sınıf güvenlik ve asayiş hizmeti yürüten kamu görevlileri kapsamaktadır. Bu sınıfa kimler girmektedir? Buna bakalım. Bu sınıfa çarşı ve mahalle bekçisi, polis, komiser yardımcısı, komiser, başkomiser, emniyet müfettişi, polis müfettişi, emniyet amiri ve emniyet müdürü gibi unvanlara sahip emniyet personeli dahildir. Evet, emniyet teşkilatındaki her rütbeden personel bu sınıfa girmektedir. Yani mahallede devriye gezen bekçi de bu sınıfa dahildir. İlde görev yapan emniyet müdürü de bu sınıfa dahildir. Özetle polis ve emniyette görev yapan herkes emniyet hizmetleri sınıfındadır. Yani güvenlik hizmeti yürütüyorsa bu sınıfa dahildir. Trafik polisi de dahildir. Çevik kuvvet de dahildir. İstihbarat polisi de dahildir. Bir diğer sınıflandırmamız jandarma hizmetleri sınıfı. Jandarma hizmetleri sınıfı, Jandarma Genel Komutanlığı kadrolarında görev yapan subay, astsubay, uzman jandarma ve çarşı ile mahalle bekçilerini kapsayan bir hizmet sınıfıdır. Evet, jandarma teşkilatına bağlı olarak çalışan kolluk kuvvetleri bu sınıfta yer almaktadır. Bu sınıf jandarma teşkilatında güvenlik, asayiş ve kolluk görevlerini yürüten tüm personeli içerir. Özetle jandarmada çalışan subay, astsubay ve bekçi bu sınıftadır. Yani ünvan fark etmeksizin jandarma bünyesindeki herkes bu sınıfa girmektedir diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız Sahil Güvenlik Hizmetleri sınıfı. Sahil Güvenlik Hizmetleri sınıfı, Sahil Güvenlik Komutanlığı kadrolarında görev yapan subay ve astsubayları kapsayan bir hizmet sınıfıdır. Evet, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli askeri personel bu sınıfa dahildir diyoruz. Bu sınıf denizlerde ve kıyılarda güvenliği sağlayan sahil güvenlik personeli içermektedir ve özetle sahil güvenlikte çalışan subay ve astsubay bu sınıftadır diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız yardımcı hizmetler sınıfı. Yardımcı hizmetler sınıfı kurumlarda yazı ve dosya işleri yapmak, evrak dağıtmak, müracaat sahiplerini karşılamak, hizmet yerlerini temizlemek, aydınlatma ve ısıtma işlerinde çalışmak gibi yardımcı görevleri yapan personeli kapsamaktadır. Evet arkadaşlar, büro işleri dışında, yani büro işlerini kim yapıyordu? Genel İdare Hizmetleri sınıfı. Büro işleri dışında günlük işleyişin devamı için destek sağlayan görevlileri yapan personel yardımcı hizmetler sınıfına girmektedir. Örneğin bir devlet okulunda kalorifer yakan, kalorifer yakan hizmetli bu sınıfa girmektedir.
Ayrıca ilaçlama yapmak, hastanelerde temizlik ve basit bakım hizmetleri, koruma ve muhafaza işleri gibi ana hizmetlere yardımcı niteliğindeki, evet burası önemli, ana hizmetlere yardımcı nitelikteki görevleri yerine getiren personel de bu sınıfa dahildir. Yani asıl hizmet birimini doğrudan yürütmeyen ama ona destek olan hizmetler bu sınıfa dahildir. İşte bir kamu hastanesinde yerleri temizleyen bu yardımcı hizmetler sınıfına dahildir. Kurumlarda temizlik, yani özetle kurumlarda temizlik, dağıtım, basit bakım ve yardımcı işleri yapan herkes yardımcı hizmetler sınıfına dahildir diyoruz. Bir diğer sınıflandırmamız Mülki İdare Amirliği Hizmetleri sınıfı. Mülki İdare Amirliği Hizmetleri sınıfı, vali ve kaymakamlar ile bu unvanı kazanmış olan İçişleri Bakanlığı Merkez ve İl Teşkilatı'nda çalışan personeli kapsar. Evet, bu sınıfa Türkiye'deki en üst düzey mülki idare görevlerini yapan ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan yöneticileri kapsamaktadır. Yani ildeki vali, ilçedeki kaymakam bu sınıftadır arkadaşlar. Ayrıca bu görevlilerin yanında çalışan mahiyet memurları da bu sınıfa dahildir. Yani valilik ve kaymakamlık görevlerini destekleyen, onlarla birlikte çalışan resmi memurlar da bu sınıfa girmektedir. İşte kaymakamın özel kalem memuru veya valinin vali yardımcısı da bu sınıfa dahildir diyoruz. Özetle vali, kaymakam ve onların yanında çalışanlar bu sınıftadır diyoruz. Son sınıflandırmamız Milli İstihbarat Hizmetleri sınıfı. Milli İstihbarat Hizmetleri sınıfı, Milli İstihbarat Teşkilatı kadrolarında veya bu teşkilatın emrinde çalışan ve özel kanunlarda belirtilen ya da Cumhurbaşkanınca belirlenen görevleri yapan personeli kapsamaktadır. Evet, bu sınıfa Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görev yapan ve devletin belirlediği özel istihbarat görevlerini yerine getiren personel girmektedir diyoruz. Bu sınıf ülkenin güvenliği için bilgi toplayan ve istihbarat görevlerini yürüten çalışanları içerir. Özetle M İT'te çalışan ve istihbarat işi yapan herkes bu sınıftadır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde on iki tane sınıflandırmamızı bitirdik. Bunları isminden yola çıkarak da çok rahatlıkla bir şekilde anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirdik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.